Arkadaşlar, benim adım Pembe Şeker. Bugün doktorculuk oynuyoruz arkadaşlarımla. En bir sevdiğim arkadaşlarımla. <laughs> Merhaba kutup ayısı.
Merhaba pembe şeker.
Neyin var canım arkadaşım?
Benim dişim ağrıyor pembe şeker.
Hemen bakıyorum dişine.
Aa,
Burası mı acıyor?
hayır şu.
Tamam, burası acıyor mu?
Evet.
Tamam, şimdi sana ilaç yazıyorum, tamam mı canım arkadaşım? Kendine çok dikkat et.
Tamam pembe şeker.
Hadi görüşürüz kutup ayıcığım.
Tamam ben gidiyorum. Bay bay.
Ah canım kutup ayım. Hasta olmuş, görüyor musun? Sıradaki hastam gelsin. Neyin var?
Benim karnım ağrıyor.
Tamam. Peki sabah bir şeyler yedin mi? Hani senin karnını ağrıtacak bir şeyler yedin mi diyorum hani.
Evet, çikolata yedim.
Hmm, sabah çikolata yemen senin çok zararına canım benim. Tamam. Jülideciğim, sana da bir tane ilaç yazıyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Şifa olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Ah benim canım Jülideciğim, o da hasta olmuş. Sıradaki hastam gelsin. <gasps> Canım Tosbih'im, hoş geldin. Senin neyin var?
Ben diyor, ben hiç yürüyemiyorum.
Sen zaten yavaş yürüyorsun be Tosbik.
Ama şöyle hiç, şöyle hiç yürüyemiyorum bir daha.
Hmm.
Hep zıplayarak gidiyorum.
Zıplayarak mı gidiyorsun?
Yani yerden sürünerek.
Ya zaten sen çok yavaş yürüdüğün için bence uzun yaşıyorsun Tosbik de. Neyse bakalım. Birazcık müzik açabilir misin? Senin müziğini çok seviyorum.
Tamam.
Hadi canım arkadaşım. Başka var mı?
Evet.
Ah, bu da çok güzelmiş. Bayıldım. Bir daha açalım mı?
Ne? Evet.
Şu an ay, uykum gelmeye başladı sanki. Çok güzel gerçekten, bayılıyorum senin müziklerine.
Kapatalım da uykum gelmesin.
Tamam. Canım arkadaşım benim. Sana da ilaç yazıyorum o zaman. Birazcık ilaç iç. Geçer inşallah. Hadi görüşürüz. Bay bay Tospik'im.
Bye bye.
Evet, şimdi sıradaki hastam geliyor. Hadi bakalım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Merhaba pembe şeker. Merhaba canım arkadaşım Lale'cim. Senin neyin var? Ah hiç bilmiyorum. Hiç uyuyamıyorum biliyor musun? Nasıl uyuyamıyorsun? Gece uykun mu gelmiyor, gündüz mü uyuyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım ki. Ya bilmiyorum ki işte. Böyle sabahlara kadar uyuyamıyorum. Ya şey, ee, biliyor musun biraz önce Tospik gitti. Tospik'in çaldığı müzikler tam uyku getiriyor. Aslında onu tam dinlesen çok güzel olurmuş. O zaman Tospik'i çağıralım mı? Birazcık çalsa da ben de uyusam. Ne kadar güzel olur. Benim tek sıkıntım bu biliyor musun? Tospik'i çağıralım o zaman. Tospik lütfen gelir misin? Gelir canım, niye gelmesin?
Geldim, arkandayım tam Barbie.
Benim adım Lale canım. Hadi bir aç da biraz şöyle uyuyayım, kestireyim ben. Ah, uykum gelsin. Ah, uykum gelmeye başladı. Burada uyusam bir sıkıntı olur mu? Hayır olmaz. Uyuyabilirsin canım arkadaşım. Sen uyu. Ben de sessizce burada dururum, tamam mı? Tospik de bir şey demez değil mi Tospik?
Evet Barbie ve Barbie.
Ben birazcık uyuyayım. Hmm. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Görüşürüz yeni bir videoda. Sizleri çok seviyorum. Hem de çok. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.
Bye. Bye bye. Bye bye.
Diğer arkadaşlar da bay bay yapsın. Hani vardı ya kutup ayısı falan.
Bye bye.
Jülide.
Bye bye.
Jülide görüşürüz canım. Kutup ayım nerede?
Bye bye, ben buradayım. Bye bye.
Hadi görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.
Bye.